Merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine değişik, harika bir taze soğan kavurmasıyla geldim. Lezzetine bayılacağınız muhteşem ötesi bir tarif diyebilirim sizlere. Taze soğanın en lezzetli hali bu olsa gerek. Benim daha önceden yıkamış olduğum üç demet taze soğanım var. Bol suda yıkadım, iki üç su. Hatta bir süre suyun içerisinde de beklettim. Taze soğanımı güzelce orta büyüklükte doğramakla işime başlıyorum. Hakikaten isterseniz ana yemeğin yanına, isterseniz kahvaltı sofrasına, beş çaylarına gönül rahatlığıyla çok kolay, çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz, sizi ne pişirsem derdinden kurtaracak lezzetli bir tarif. Özellikle dolabınızda taze soğan kalmışsa bu şekilde de değerlendirerek işe başlayabilirsiniz. Orta büyüklükte doğramış olduğum soğanlarımı tabii daha önce suyunu da güzelce geçirmiştim. Tavamın içerisine iki çorba kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Sıvı yağın içerisine doğramış olduğumuz soğanları gönderelim. Pişene kadar kavurmaya devam edelim. Zaten çok kısa sürede pişecektir. Öyle sizi bir uğraştıracak bir yemek değil bu. Çok pratik, çok kolay. Aynı zamanda az malzemeli de. Bu arada tarifimi buraya kadar izledinizse eğer nokta ya da emoji dahi olsa yorum yaparsanız, yeni tariflerim için bildirim zilini açarsanız tarif attığımda görebilmek için çok mutlu olurum. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Taze soğanımın içerisine ben yarım çay kaşığı pul biber, kaşığın burnuyla çok az miktarda karabiber, hakikaten çok yakışıyor ama evde çocuk varsa atıp atmamakta özgürsünüz. Yarım çay kaşığı da tuzumu ilave edip orta hararetli ocağın üzerinde karıştırmaya devam ediyorum. Zaten gördüğünüz gibi çok kolay pişti, şu anda hazır. Elinizle bakabilirsiniz. Eziliyorsa pişmiş demektir. Ortasına bir küçük çukur açtım. Bir yumurta sığacak büyüklükte. Eğer kişi sayısı fazlaysa sizde iki üç yumurtayı da kaldırır bu soğan. Soğan oranını da artırabilirsiniz.
Yumurtamın üzerine çok az miktarda karabiber, az miktarda tuz ve yine çok az miktarda pul biber ilave etmeyi de ihmal etmeyelim. Kapağını bu aşamada kapatalım. Yumurtamızın kıvamı istediğimiz kıvama gelinceye kadar, ben biraz e, çiğ değil ama çiğe yakın seviyorum. O yüzden hafif yumuşak kıvamda pişirdim. Daha katı seviyorsanız daha fazla ocağın üzerinde bekletebilirsiniz. Kısık ocağın üzerinde ağzı kapalı vaziyette. Şu anda yemeğe hazır. Hakikaten çok lezzetli, ekmek bana bana yiyeceğiniz muhteşem bir tarif arkadaşlarım. Hepinize kesinlikle öneririm. Farklı tarif arayanlara, lezzetli tarif arayanlara. Az önce de dediğim gibi ana yemekle birlikte ya da kahvaltıya, beş çayına yapabileceğiniz muhteşem ötesi bir tarif. Yiyenlerden tam not alacaksınız bu tarif sayesinde. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Bir sonraki paylaşımımda görüşmek üzere. Ağız tadınız hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun.